Selamun aleyküm arkadaşlar. 800 lira kasamız vardı arkadaşlar. Biraz oynadık. Kayıp yaşadık. Şimdi şöyle bir bastık. Arkadaşlar kasalımlarımız başlamıştır. Yani yanlış anlamayın ama ben bu işi ücretli yapıyorum. Ücretli derken hani abartılı bir miktarda yapmıyorum. Hani zaten sizin kasaya atacağınız miktarın bence binde biridir yani. Hani minimum 500 lira kasa alıyorum, katlıyorum. 33 geldi, güzel. Minimum 500'lük kasa katlayabiliyorum minimum. Maksimum sınırı yoktur. Maksimum yoktur sınır. Onun dışında kendi sitenize atıyorsunuz arkadaşlar parayı. Kasa katlama ücreti 50 TL olarak sizden talep ediyorum. Tabii ki de bunu kesinlikle yanlış anlamayın arkadaşlar. Kendim de hani bir nevi mesela bu videoyu çekerken, yüklerken, onun dışında oyun oynarken bazen sıkıntılar yaşayabiliyorum. Örnek veriyorum, bayağı sıkıntılı oluyor bazen. O yüzden sizden tek ricam bunu bana fazla görmeyin. Hani kasanızı da güzel bir şekilde katlayabilirim ben dilerseniz. Dediğim gibi bu şekildedir. Bana ulaşabilirsiniz. Bakalım. Tekrar edelim. 800 liramız kasamız vardı arkadaşlar. Hedefimiz güzel, güzel, çok güzel, çok güzel. Hedefimiz 2000 liraydı. Bakacağız, 2000 lira yaparsak kaçacağız arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğiz. Şöyle biraz şu bölgeye biraz vurmak istiyorum. 26 gelirse kaçıyoruz. Çünkü 26'dan herhalde büyük ihtimal 2000'i görürüz. Garanti bir şekilde herhalde öyle sanıyorum. Görebiliriz. 540. Evet. Görüyoruz. Yok, görmüyor. 0 olabilir. 03 veya 15 bölge. Dur orada, dur orada, dur. Lan lan nereye, lan lan nereye? Bakalım 10. 10 yapma be. Yapma be. Çok kötü.
Bir tekrarımız var mı? Tekrarımız. Kararsız kaldım. Yapacak bir şey yok ya, basacağız. Bir 15'imiz gelse 18, 21. Önemli olan 15 hem de 15, 3, 2. Dur orada. 0. Süper, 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 süper. Çok güzel abi. Çok güzel. En güzel yere vurdu zaten. 15'ten sonra güzel geldik. Şöyle basalım. 2 katı. 3 katı. Güzel oldu böyle. Yorum kısmına bırakacağım arkadaşlar iletişim bilgilerimi, oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen çok soru sormayın. Sadece kasa katlama ücreti olan 50 TL'yi alıyorum. Geri kalan da siz kendi sitenize parasını yatırıyorsunuz. Yatırımı yaptıktan sonra zaten geri kalanı bana bırakıyorsunuz. Dilemek istediğiniz miktarı söylüyorsunuz. Örnek veriyorum, 500 lira attınız. Bana 1000 yap bırak diyorsunuz. Onu öyle yapabiliriz. 1500 yapabiliriz. 2000 yapabiliriz. Yani nasıl yapıyorsun gibi sorular, saçma sorular sormayın lütfen. Sadece bana teslim edip gerisini bırakmanız yeterlidir. Bu da gelirse kaçacağım. Çünkü yeterli bana. 0, 2, 3 gelirse nereye gittin öyle? 24 yapma be. 24. Bir yanında vardık herhalde. Evet, bir yanında vardık bakayım. Yokmuşuz. 16'da yokmuşuz. 0. Birkaç tane atalım böyle sıfıra. Ne olur ne olmaz. 100 lira da oradan alırız yani. 100 lira fazla alırız oradan. İstediğim yer 0, 2, 3. 0, 2, 3 gelmesi sonucunda hemen hemen 2000'e ulaşıyoruz galiba. 0'ın gelmesi, 0 gelirse zaten gidiyoruz o kadar. 22 olur, o da olur. O da olur. 630 lira aldık. Dediğim gibi 50 TL karşılığında kasanızı katlıyorum. Bunu da çok görmeyin. Zaten harcadığım internet olsun falan filan olsun. Bir nevi sigara falan gibi şeylerin karşılığı olsun. Karşılığında yani size istediğiniz 3 katı, 2 katı gibi miktarlar geri dönüş oluyor yani. Bunu da çok görmeyin. Diğer kasino kanallarına rağmen hiç ben sizden bu zamana kadar çok güzelsin be.